Efendim hayırlı sabahlar diliyorum. Yüksek yargı organlarımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer rektörüm, üniversitemizin değerli yöneticileri, kıymetli akademisyenlerimiz, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonumuzun değerli temsilcisi, kıymetli panelistlerimiz ve sevgili öğrenciler, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılında Çalışma Hayatı adlı panelimize hoş geldiniz diyorum. Panelimizin milletimize, devletimize ve akademi camiamıza da hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Bir asrı geride bırakan Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına başladığımız bugünlerde böyle bir önemli bir programın hazırlanmasında emeği geçen üniversitemizin Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Türkiye İşveren Sendikası Konfederasyonumuza şükranlarımı sunuyor, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Sizler aracılığıyla bir kez daha aziz milletimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Bu toprakları bizlere vatan kılan şehitlerimizi ve ahirete irtihal eden gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Bugün gerçekleştirilecek sunumların, yapılacak konuşmaların özellikle çalışma hayatında oldukça önemsediğimiz istişare, ortak akıl ve diyalog kültürümüze sağlayacağı katkıları da çok kıymetli bulmaktayım. Bilgi ve tecrübeleriyle panele katkı sağlayacak tüm akademisyenlerimize de değerli çalışmaları için şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Değerli katılımcılar, malumunuz son bir aydır Türkiye olarak bir taraftan Cumhuriyetimizin 100. yılını bizim için ifade ettiği anlam ve önemine yakışır bir şekilde kutluyoruz. Ancak diğer yandan da Filistin'de tüm dünyanın gözü önünde soykırıma uğrayan kardeşlerimizin acısını yaşıyoruz. İnsanlığın utancı haline gelen İsrail'in uluslararası hukuk önünde hesap vermesi gerektiğini kararlılıkla vurgulamak istiyorum. İsrail ne yazık ki Avrupa ve Amerika'nın desteğiyle bir aydır Gazze'li kardeşlerimizi çok büyük bir zulme ve vahşete maruz bırakıyor. Filistin sadece biz Müslümanların ortak davası değildir. Filistin tüm insanlığın ortak davası ve ortak vicdanıdır. Daha doğmamış bebeklerin katledildiği bu soykırımda asıl öldürülen insanlığın kendi vicdanıdır.
Hiçbir hukuk kuralı tanımayan ve insan haklarını gözetmeyen İsrail'in katliamlarıyla ne yazık ki insani değerlerin kaybedildiğine de şahitlik ediyoruz. Medeniyetin temsilcileri olarak görülen ülkeler bugün acı ve zulmün temsilcisi haline gelmişlerdir. Hala iki yüzlü maskelerini takarak bütün dünyaya insan hakları dersleri vermeye çalışıyorlar. Biz geçmişten bugüne her daim mazlum ve mağdurun safında yer almış bir millet olarak bugün de Gazze'nin sesi olmaya, onurlu ve adil tavrımızı korumaya, zulmün karşısında olmaya devam edeceğiz. Özellikle son yıllarda Türkiye olarak mücadele ettiğimiz dahili ve harici mücadele alanlarımız göstermiş ki Cumhuriyetimizin 100. yılı her bakımdan büyük bir miladın başlangıcı olacaktır. 100. yılımız aynı zamanda Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun da işaret fişeği olacak inşallah. Bu anlamda bugün gerçekleştirilecek olan bu panelin ülkemizin çalışma hayatının kalitesini artıracak tüm girişimlerin hem geçmiş yüzyılımızın muhasebesinin yapılması hem de gelecek hedeflerimizin belirlenmesi bakımından çok önemli olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yerleştirdiği anlayış olan devleti halkımıza bir hizmet aracı olarak gören yönetim anlayışımız sayesinde 21 yıldır her alanda olduğu gibi çalışma hayatında da sosyal devlet anlayışımızın gerektirdiği şekilde insan odaklı, hak ve adalet temelli politikaları hayata geçirdik ve geçirmeye de devam edeceğiz. İşçimizin ve emekçimizin alın terini, işveren ve yatırımcılarımızın cesareti, milletimizin desteğiyle bu yolda bizim en büyük motivasyon kaynağımız oldu. Doğduğu andan ölümden sonrasına dahi kapsayan sosyal güvenlik sürecini çok iyi biliyorsunuz. Her anında 85 milyon vatandaşımızın yanında olduk. Her birinin sorunuyla birebir ilgilendik. Çalışanımızın, emeklimizin, memurumuzun, işverenimizin, girişimcimizin sorununu kendi sorunumuz olarak gördük. Bu anlayışa son 21 yılda çalışma hayatımızın yapısal sorunlarının çözümü için çok ciddi adımlar attık. Önce uluslararası standartlara uygun şekilde mevzuatımızı düzenledik. Yasal düzenlemeler yaparak sendikalaşmanın önündeki engelleri kaldırdık.
Çözülemez olarak görülen sorunlarımızı dosya dosya ele alıp tek tek çözüme kavuşturduk. Biliyorsunuz EYT'yi gündemimizden kaldırdık. Salgınlar, yangınlar, depremler ve bunlarla beraber gelen küresel finans krizleri gibi son yıllarda birçok ülkenin üstesinden kolay gelemeyeceği bu zor zamanları elhamdülillah büyüyerek ve gelişerek atlattık. Kolay kolay yıkılmayacak sağlam ekonomik yapımız sayesinde her şeye rağmen büyümeye devam ettik. Bu şartların sebep olduğu enflasyonun olumsuz etkilerine karşı hem çalışanımıza hem de işverenlerimize kalkan olmaya devam ediyoruz. Tüm dengelerin alt üst olduğu salgın sürecinde ve 11 ilimizin yıkımına sebep olan 6-7 Şubat depremlerinde dahi teşviklerle, desteklerle çalışma hayatımızı ayakta tutacak birçok önlem aldık. Üretimin ve ekonominin çarklarını kıymetli katılımcılar bir saat olsa dahi durdurmadık. Sadece son 6 ay içerisinde Temmuz ayından geçerli olmak üzere asgari ücrete ilave artış yaptık. Bir yılda yaptığımız zam %107 oldu. En düşük memur maaşını 22.000 liraya çıkardık. 7. dönem toplu sözleşme sürecimizi başarıyla yürüttük. Diğer paydaşlarımızla yeni protokoller imzaladık ve iş dünyamızın birçok temsilcisiyle sık sık bir araya gelerek ihtiyaç ve talepler noktasında yeni çözüm yolları aradık. Çalışmayan emeklilerimize tek seferlik 5.000 lira ikramiye veriyoruz. İnşallah emeklilerimizin yüzünü daha da güldürecek yeni adımlarla tüm vatandaşlarımızı bu refaha ortak edeceğiz. Panelimizin kıymetli katılımcıları, her platformda sık sık ifade ettiğim gibi çalışma hayatı, ihtiyaçları, talepleri ve işleyiş biçimleri birbirinden farklı olan çok taraflı ve çok yönlü bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla çalışma barışının sağlanması ve çalışma hayatının geleceği bakımından tüm faktörleri dengede tutacak çok yönlü bir bakış açısına ihtiyaç duyulmaktadır. Bu bakış açısı ise ancak paydaşlarımızın birbirinin karşısında olan birer taraf olarak değil, aksine bir makinenin dişleri gibi birbirini destekleyen, birbirini yükselten ve gelişimini sağlayan birer çark olduğu bilinciyle hareket edilmelidir.
Elbette bu süreç başta TİSK olmak üzere işveren ve işçi konfederasyonlarımızın değerli çabaları ile ardından da güçlü bir kamu iradesiyle gerçekleşiyor. İşçi, işveren ve kamu saç ayaklarının yanı sıra bu yapıyı ayakta tutan, destekleyen diğer unsur ise hiç kuşkusuz bu alana gerek teorik, gerekse pratik anlamda tecrübeleriyle, bilgi birikimleriyle katkı sağlayan siz değerli hocalarımızsınız. Takdir edersiniz ki her hareket düşünceyle başlar, pratik teoriyle oluşur. Bu anlamda konunun bilgi ve teori kısmını temsil eden siz değerli hocalarımızın çalışmalarını çok önemsiyor. Türkiye Yüzyılı çalışma hayatını daha müreffeh şartlarda inşallah birlikte inşa edeceğimize de inanmaktayım. Tabii bu kadar hukukçunun olduğu bir platformda hukuk alanına, iş hukukuna, güvenlik hukukuna girmeyeceğim. Biz sosyal politika ve sosyal hizmet hocası olduğum için beni bağışlayın. Zaten panelde bu konular tartışılacak inşallah. Özellikle teknolojinin hızla ilerlediği yeni çağın gereklilikleri çerçevesinde iş gücü piyasasının ihtiyaçlarının tespiti ve bunun sosyal karşılığı, yeni çalışma modelleri, yeni meslekler, işçi sağlığı ve güvenlik kültürünün yaygınlaştırılması, sosyal güvenlik sistemlerinin daha da geliştirilmesi gibi kritik noktalarda fikir, öneri ve bilimsel çalışmalar kamu hizmetlerine büyük bir katkı sağlayacaktır. Özellikle üniversite öğrencilerimiz başta olmak üzere, bu salonda bulunan kardeşlerimiz olmak üzere, tüm genç kardeşlerimizin geleceğe yürüdükleri yolların meşale olacak bu tür çalışmalara büyük önem verdiğimizde ifade etmek isterim. Bu noktada Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu için ayrı bir başlık açılması gerektiğini de düşünüyorum. Bugün gerçekleştirdiğimiz sempozyumda olduğu gibi TİSK, üniversitelerle, akademik camiayla işbirlikleri yaparak önemli çalışmalara destek sağlamaktadır. MES, dünyanın en büyük inovasyon ve girişimcilik platformunun görülmeye değer bir platform olduğunu da size belirtmek isterim. İstanbul'da bu platformu ben ziyaret ettim. Gerçekten de çok büyük bir gurur duyduğumu, özellikle yapay zeka modellemeleriyle iş sağlığı ve güvenliği sağlığı alanında önlenebilecek birçok faktörün olduğunu da görmüş olduk. Akansel Bey ifade etti. Gerçekten TİSK'in bu yaklaşımından dolayı, girişimi nedeniyle de kutlamak istiyorum.
TİSK'in eğitim alanında birçok vakfın ve kuruluşun kurucusu ve üyesi olduğunu da biliyoruz. Özellikle 85 yılında kurduğu Mikro Cerrahi ve Rekonstrüksiyon Vakfı aracılığıyla iş sağlığı ve güvenliği için ve çalışanların sağlığı için, iş sağlığı kültürünün gelişmesi için çok ciddi çalışmalar gerçekleştiriyor. Ben Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak eğitime ve çalışma hayatına katkıları için TİSK Başkanı Sayın Özgür Burak Akkol'a ve tüm TİSK üyelerine ve Genel Sekreterimize tekrar teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da hassasiyetle üzerinde durduğu gençlerimize yönelik politikalar bizim özellikle ilgilendiğimiz ve yoğun mesai harcadığımız alanlardan bir tanesidir. Bu anlamda bakanlık olarak genç istihdamına yönelik bilhassa nitelikli iş gücü yetiştirme noktasında önemli çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Gençlerimizi gelecek adına umutlandıran her türlü çalışmanın içerisinde olmaya, bizi ilgilendiren hususlarda gereken her türlü fedakarlığı yapmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla gençlerimizin okuyan, düşünen, donanımlı ve nitelikli bir birey olarak yetiştirilmesine katkı sağlayacak akademik camiamızda da geleceğin güçlü Türkiye'si için çalışan, üreten, uygulayan ve sonuç alan ve bunları birer değer haline getiren genç kardeşlerimize de burada çok teşekkür ediyorum ve desteklerimizin hep yanlarında olacağını vurgulamak isterim. Biz bakanlık olarak aktif iş gücü programlarımızla, teşvik ve desteklerimizle, paydaşlarımızla ortak yürüttüğümüz özellikle kadın ve gençlerimize yönelik projelerle sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz bu yüzyılı emeğin, üretimin, kalkınmanın yüzyılı yapma sözünde kararlıyız. İnşallah bunu gençlerimizle, akademisyenlerimizle, işçi ve işverenlerimizle birlikte yapacağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak çalışma hayatında adaleti, sosyal ve teknik güvenliği tesis etmeye, istihdamı arttırmak adına gerekli tüm teşvikleri sağlamaya, ülkemizin her yıl daha da büyüyen ekonomik ve sosyal refahını 85 milyon vatandaşımızın tamamına yansıtmaya devam edeceğiz. Sözlerime bu duygu ve düşüncelerle son verirken açılışını gerçekleştirdiğimiz panelin tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu güzel panel için katkı sağlayan Rektör Hocamız Sayın Profesör Doktor Ali Cengiz Köseoğlu'na, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'na ve Genel Sekreteri Sayın Akansel Koç'a, değerli hocalarımıza, kıymetli öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle tekrar selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ tarafına gelmeleri rica olunur.